Formülleri, makyaj artistleri, güzelleşmek isteyenler. İstanbul Güzellik ve Bakım Fuarı'nda buluştu efendim. Kimi makyaj ustalarıyla elbette yeniden doğdu, kimi de zayıflamak için pilates kapsülünde soluğu aldı. Güzelliğin son trendleri ise bu fuarda belirlendi.
Güzellik kadınlar için en ön planda e, sevdiğimiz bir alan.
Gençleştiren formüller, son trendler. Güzelliğe dair ne varsa işte bu fuardaydı.
Biz kadınlar için güzellik deyince akan sular duruyor. E haliyle e, çeşitli fuarlarda güzellik merkezleri de işte bizim bu tutkumuzu bildikleri için birçok firmayı bu noktalarda buluşturuyor.
otuz dördüncü Güzellik ve Bakım Fuarı kapılarını İstanbul'da açtı. Kimi kalıcı makyaj yaptırdı, kimi protez tırnak taktırdı.
Pazar günü de iki tane dudak işlemimiz var.
Gayet güzel yani, işlemimizi yapan bayan da elleri bayağı iyi.
Güzellik için değer diyorsun.
Evet.
Biz şimdi doğal tırnak üzerine güçlendirme yapıyoruz ve tırnakları sıfırdan yaratma yapıyoruz. Görüyorsunuz değil mi?
Zayıflamak isteyenler soluğu pilates kapsülünde aldı.
Nasıl hissediyorsunuz?
Gayet keyifli. Şöyle e, şu anda karın hareketi yapıyoruz.
Fuarda en çok ilgiyi çeken ürünlerden biri de özel maskeydi.
Bu nokta aslında benim de çok ilgimi çeken noktalardan biri oldu. Bir maske düşünün, e, kuars taşından yapılmış ve bu maske bizi güzelleştiriyor.
Dev markalardan profesyonellere kadar tek çatı altında buluştu. Güzelleşmek isteyenlerin fuara ilgisi yoğundu.